Merhaba arkadaşlar, Buketle Kahve Falı kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizler için fincanımı kapattım ve izleyen bütün arkadaşlarım adına niyetlendim. Sizler kendi gönlünüzden geçirdiğiniz konuyla alakalı niyetlenin bakalım neler söyleyecek bize bugünümüz, hep beraber dinleyelim diyorum. Tabii ki de uyanlar sizin olsun, uymayanlar evrenin olsun enerjisiyle arkadaşlar güzel bir hafta sonu e, diliyorum hepimize inşallah. Gönlümüzden geçirdiklerimize kavuştuğumuz bir ay olsun. Yıla doğru da gidiyoruz, yeni yıla doğru da. Bakalım neler söyler bize fincanımız. Şöyle neyse halimiz, o çıksın falımızda dedikten sonra ben gördüklerimi paylaşacağım sizlerle. Evet, karışık bir iç dünyamız var arkadaşlar. E, T harfleri şurada resmen elimizle çizmişiz gibi. E, oklar iki kişinin tartışmasını göstermiş. E, bir konuda uzlaşamadıkları, bayağı kafalarından köpükler çıkıyor. İki tarafta çok öfkeli. Bir öfkeli konuşma yapmışsınız. Şuradan biri de gizliyor. Gizli bir şekilde sizi izliyor daha doğrusu. Şimdi e, burada arkadaşlar, hmm, yani burada iki kişi var ama çok gizli duruyorlar. Karışık bir döngünüz var iç dünyanızda. Aslında asıl kızdığınız sebep, yani asıl kızdığınız kişi değil de sanki bir diğer iki kişi arkada ama onların adı geçmiyor gibi. Siz biliyorsunuz ki işte Ali'ye kızgınsınız ama asıl Ali'yi bu hale getiren Mehmet de Veli falan gibi bir e, bağlantılı bir konuya çok ciddi bir konuşma yaparak öfkenizi bastırmaya çalışmışsınız ama e, biri karşı tarafınızdaki insan da sizi sinirlendirmiş. <clears throat> E, oklar e, aranızdaki konuşmaya göstermiş. Yani sizin o konuşmanız önemli bir konuşma. Bu durum için gizli konuşmalar da var burada. E, gün yüzüne çıksın istediğiniz bazı itiraflar olabilir, bazı olaylar olabilir ya da ezelden getirdiğiniz konu var. Sürekli pencit ne bir şey pilavı gibi ısıt ısıt sürekli aynı konular konuşuluyor. Çünkü gizli kapaklı konuşmalar var burada. E, T harfleri var bu konuşan kişilerin arasında. Arkadaşlar sonunda siz ikiniz, yanınızdaki kişi kimse e, geride bırakacaksınız demişsiniz. Ancak işte hayat bir şekilde tekrardan sizin önünüze durmuş. E, inatçı boğa burçlu bir insan olabilir diyor. Şimdi aile içerisindeki bir olay başka, bir de dışarıdan yürütmeye çalıştığınız iki olay var. İki sıkıntınız var arkadaşlar. Biri maddiyat diyebilirim, biri kökten gelen bir sorun diyebilirim. Ailevi olaylarınız var canınızı sıkan, haricinde e, bir de uğraştığınız ikinci bir meseleyle maalesef ciddi yoğrulmuşsunuz. E, bir konuyu özellikle geride bırakmak istemişsiniz. İki kişi olarak devam etmek istemişsiniz. Bir boşluğa bakıyorsunuz. Tam bir şeyi hallettim derken tekrar bir engelle karşılaşmışsınız. Bir konunun açarı sizin elinizde duruyor.
Yani şuradaki sinirli bir şekilde konuştuğunuz kişiyle tekrardan iletişim haline geçmiş olduğunuzu söyleyebilirim. Dalgalanıp da durulan bir durum var burada. Yani aslında biraz çok yanlış konuşmak istemiyorum ama o ona, o da kuyruğuna şeklinde ilerleyen bir süreç olmuş karşınızdaki insanların. Yani dimdik karşınızda dursalar hani bu kadar belki de dallanıp budaklanmayacak ama bir türlü tam karşınıza geçemiyorlar, bir türlü konuşmuyorlar gibi bir durum içerisinde olduğunuzu söylüyor. Evet, akıllı adım atmanız lazım. Geleceği düşünerek e, akıllı planlarla. Yani paldır küldür adım atmamak sizin adınıza hayırlı. Düşünerek diyor, olgun düşünmelisin. Bir sonraki adımını hesaplamadan adım atarsan bu iş olmaz demiş. Nitekim aslında birinden gelen yardım da var burada. Şurada yine bir iki kişi konuşacaksınız. Onun yanındaki hastalıklı bir insan, bayağı sapkın düşünceler. Aklına onu sürekli böyle mahkemeye sokuyor arkadaşlar. Yani şuradaki konuştuğunuz kişinin arkasındaki sürekli onun eğilmiş bıt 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 mahkemesel bir konu, bir resmi bir süreci onu işlemeye çalışıyor. Size bağlı bir iki kişi var burada. Haneden yine e, bir iki kişiyi elinizi tutmuşsunuz. Bayağı yoğun atlatmışsınız. Hem aile olaylarınız hem de iş olaylarınız iç içe. Yalnız hayat üstüme üstüme geliyor der gibisiniz burada. Resmi bir süreciniz özellikle aralığın ortasında netleşmiş olur. sekiz vermiş burada. on sekiz olabilir arkadaşlar. sekiz güne, bir haftaya mı acaba? Burada sekizli bir rakam mıdır? sekiz aydır bekliyor musunuzdur? Bunun cevabı sizin için elbette ki vardır ama iç içe yaşayacağınız ve resmi bir kurum var burada. Otoriter bir figürünün baskın kalışı sizi ciddi anlamda kısıtlıyor. Babanızı dinlemek zorundasınız, hareket edemiyorsunuz. Patronunuzu dinlemek zorundasınız. Gönlünüzdeki gibi yapamıyorsunuz dediğiniz bir süreciniz var arkadaşlar. Şimdi hedefiniz hep parmak ileriyi gösteriyor size. Uzun saçlı omuzlara gelen bir kadın yüzü görüyorum. U harfi olabilir. U, Ü harfi olabilir. Ters bakarsak N de, de, diyebiliriz bu harfe. Bir kadınla konuşmanız var burada. on gün içerisinde bir kadınla konuşacaksınız ama kadın size aslı olmayan bazı yalanlar ya da işte sanki arkanızdan konuşulan bazı bilgileri aktaracak gibi. Yine bir on gün kadar mücadeleniz hızlı burada. Ee, kalp kırgınlığınızı üç ya üç rakamı var burada. üç rakamı var. on sekiz gün diyor. Laflar biraz abartılı. Yani gerçeğe ulaşmanızı engeller. Bir kadınla konuşmanız var, onun gazına gelmeyin. Yani anneniz dırdır yapıyor ya da eşiniz dırdır yapıyor diye bir şey yapmayın. Burada akıllı mücadelelere devam etmek zorundasınız. Şimdi özellikle bir tanesinin kalemini keseyim diyorsunuz. Yani olaylarınızın özellikle bir tanesini şu on günde halledersem diğerini en azından iki aya bitecek falan gibi dediğiniz zamana bıraktığınız bir süreçten bahsetmekte. Hem geçmişinizde bıraktığınız konu bir erkekle konuşuluyor, hem de geleceğe baktığınızda temiz bir yerde görüşeceksiniz. O en azından işin güzel tarafı.
Ama ezelden getirdiğiniz, yani dava bitsin, mahkeme bitsin, artık şu iş bitsin, işte zam belli olsun, hani bunca söylemler, bunca havada kalan konuşmalar bir bitsin dediğiniz bir süreciniz var arkadaşlar. Aralığın ortasına kadar devam edecek bu konuşmalar. Yalnız yirmisi gibi güzel bir gelişme sonrasında ay sonunda da şu konuşmayla bir şeyleri netleştirmek isteyeceksiniz. Özellikle aileyle alakalı olan açıkçası etrafınızda sorunlu kişiler var. Yine o birileriyle konuşarak, bir S harfindeki biriyle konuşarak size bir gündem yaratmaya çalışacak. Şu geleceğinizdeki ailenizle alakalı olan meselede sadece siz değil, arkanızda, yani sizin arkanızdaki kişiler de bir şeyler yapıyor. Yani sen bir karışma, daha doğru olur benim için demiştiniz gibi. Yani aslında onlar hiçbir şey yapmasalar sizin için daha hayırlı resmen diyebilirim burada. Ocak ayında özellikle maddi konuyu kopartacaksınız diyor. Kafandaki bazı resmen aydınlanmaların var. Şimdi kurguladığın, yani geleceğini düşünerek konuştuğun bir erkekleki meselen ee, Ocak ayında parasal bir şeyi netleştirmeni sağlayacak. Şimdi burada zaten konuştuğun bir konu senin yüreğinin tam ortasında duran bir konu. Yani diyorsun ki ah ben bunu nasıl hallederim Ocak ayının sonuna kadar diyorsun gibi çıkmış. Nitekim burada birisinden gelen bir konuşmayla önünde açılacak bir fırsat var diyor. Şimdi bu kadar umutsuz olmak ya da şimdi hem sağdan hem soldan bir nevi hem aileden hem de maddi anlamda sınandığınız bir süreciniz var. Bundan sebep yoğun bir e, süreç atlatmışsınız. Biraz ilginiz, kafanız yo- dağınık. Biriyle konuşman sonrasında müthiş bir aydınlanma yaşayacaksın. O bir yaşça büyük senden. Keskin ve böyle çekik gözleri olan beyaz yüzlü bir insandan bahsediyor. Sen o insanla konuştuktan sonra senin ailendeki de kafanı sürekli yeni bir meşgaleyle, yeni bir sorunla oyalayan kişiyle de bir netliğe kavuştuktan sonra arabayla bir yere gitmem var. Sanıyorum ocağın sonuna kadar kendine zaman belirlemişsin. Diyorsun ki ben bunu Ocak ayının sonuna kadar halletmem lazım. Nitekim öyle olacak arkadaşlar. Yani böyle bir makas şeklinde çıkmış. Yani onunla o konu bağlantılı, bununla da şu konu bağlantılı e, diyorsun. Önce birini sonra birini halletmen gerekecek burada. Arkadaşlar sonra sizi böyle askere gönderirler gibi omuzda atıyor bu insanlar. Çok güzel bir güneş doğmuş şeklinde görüyorum. Ocağa kadar karışık. İç içe hem aile hem maddi konuları iç içe yaşayacaksınız. Ancak ocağın bitimiyle arkadaşlar birisinin rehberliği size çok büyük bir fayda sağlayacak. Yani emekli bir muhasebeci size bu işleri yönetecek belki, yönlendirecek belki. Bir tanıdığınız büyük bir insan e, size burada bu fırsatı sağlayacak belki, bilmiyorum ama siz Ocak ayı itibariyle büyük bir nefes alırsınız arkadaşlar. Kartta diyor ki dinlenme zamanı, ocağa kadar devam. Yani ocağın sonuna kadar devam arkadaşlar. Ocaktan sonra ancak o zaman nefes alabilirsin. Dinlenme zamanı Ocak. Hiç umu yani şimdiden temiz beyaz, o nasıl olsa attı, atlattık bitti gitti gibi bir hayal görmeyin.
Ocak ayına kadar mücadeleniz derin arkadaşlar. Sizi yorar. Hani hep diyorum ya ben güçlü olmak zorundayız. Hayat bu işte bir şekilde mücadeleyle geçiyor. İşte sizin de mücadeleniz iki aylık bir döngü daha kalmış diyor. Bu iki aylık döngüyü sen şu kişi sıkıştı, yani sizin hayatınızda ailenizdeki bir kişi ne zaman ki sıkışmış kalacak o zaman sizin başınıza yeni bir çorap örmeyecek. Sanıyorum ki makas gibi iç içe olan konu bir nevi aslında onun kendi sorununun da başlayacak olmasıyla sizin sorununuzun azalması. Amcanız kendi derdine yanarken size olan başınıza öreceği çoraplarda rahatlama yaşarsınız diyebilirim. Yani yakınınızın sizi, belki de çocuğunuzun derslerine kafayı takıyorsunuzdur. İyi ama çocuğunuz artık onu düzenlemiş. Sizin artık başınıza meşgale olan kişi kafanızdan azalma var burada. Sıyrılma var, rahatlama var. Bunu artık ne derseniz arkadaşlar. Şimdi burada nazarın, konuşmanın, dedikodunun ayyuka çıkacağı, sizin bir şeyleri halletmenizle, ya ben felak nas inşirah her zaman tavsiye ediyorum. Aslında bir falımda ben felak nas inşirah demiyorsam e, yani sürekli dememek adına yapıyorum bunu. Mesela bu falda bir dedikodu var. Şimdi en temiz hangisidir desem rızık kapınızdır derim. Şimdi siz kafa kafaya verip de konuşup da bu kalabalığı sıyrıldıktan sonra ciddi anlamda paranızın kazanacağı bir Mart, Nisan, Mayıs yaz döngüsü var. Yani siz aslında e, maddi sıkıntıyı yaşar, atlatır Ocak'tan sonra Şubat, Mart itibariyle artık rahatlar, rutine koyar, sonrasında da ekmeğini yersiniz. Ne demektir? Son üç dört ay belki sıkıntınız kalmış. Önünüz açılıyor. Bir işe başlarsınız, kalabalıktır ama sevilirsiniz, tutulursunuz arkadaşlar. Burada bir rahatlama durumu var. Bunun dışında aile olayları gerçekten herkes birbirinin arkasını toparlamaya çalışan ya da sanki yeni bir e, kuyruk oluşturan görsellerde. Yani babanızın maddi durumu siz evli olmanıza rağmen ciddi oranda sizin hayatınızı etkiler görsellerde. Öte yandan kardeşinizin bir iş bulamamasına da canınızı sıkmışsınız gibi. Böyle ahtapot olmuş birden fazla kişilerin sorunlarıyla da mücadele etmek durumunda kalmışsınız ki. Zaten şöyle bir Aralık, Ocak bu konuyu yoğun bir şekilde yaşayacaksınız. Dolayısıyla sonrasında bir rahatlama döngüsü var. Herkes kendi uğraşını, kendi e, hani tabiri caizse herkes kendi eşeğini sağlam kazığa bağlamış burada. Dolayısıyla sizde bir rahatlama döngüsü var. Hani kendi hayatınızla ilgili de artık kontrolü eline aldığınız bir döngü ama Şubat'a kadar, yani Ocak e, sonuna kadar bir yoğun döngüdesiniz. Elinizde bir çekiç var. Çok inatçı olduğunuz anlamına gelir. Yani başlattığınız işi bitirmeden bana rahat yok dediniz. Tüm işlerinizi Ocak sonuna kadar bitirirsiniz arkadaşlar.
Şimdi burada aile ve aşk konularıyla alakalı ağzını buruşturmuş bir kişi görüyorum. Kayınvalidem ağzımla kuş tutsam benim sevmedi sevmeyecek arkadaş. Ya da aynı şekilde tam tersi için de söylenilebilir. Çarmıha gerildiğiniz bazı durumlar olmuş ama yani e, mutsuz olduğunuz bir evlilik bitirmiş olabilirsiniz. Bir ayrılık yaşamış olabilirsiniz. Ya da işte sevilmediğiniz bir aşk hayatınız olmuş olabilir. Ama benim buradan aldığım enerji şu arkadaşlar. Hayat gerçekten şu arkanızdan konuşulanlar sonrasında artık düzene girmenizle beraber aşk hayatınızda da iki kişinin karşılıklı konuştuğunu gördüğüm için diyebiliyorum ki size. Arkadaşlar bir rahatlama evreniz olacak. E bunu da özellikle sanıyorum Mart ayı sonrasında. Yani ah be Buket Hanım ya evde huzur kalmadı. Tamam e, Aralık Ocak siz maddi imkanlarınızı da e, orta yani artık düzene sokacak iş konusundaki sıkıntıları da kafanızda rahatlattıktan sonra o huzur zamana yayılarak, birden değil zamana yayılarak geçmişte bıraktığınız memnuniyetsizlik sonrasında bir mutluluğa doğru ilerliyor. Konuşulması yoğun bir aileniz var. Yani aldığınız, yediğiniz, gittiğiniz, yediğiniz, ne yapıyorsanız bir şekilde yaptıklarınız göze geliyor. İş yerinde işte e, torpilli olduğunuz sanılıyor. Evde işte anneden torpilli, amcadan torpilli. O diyor babası kolluyor, bu diyor annesi kolluyor. Eş diyor ne kadar şımartmışlar seni falan gibi böyle bir e, süreçler var. Sizin adınıza yapmadığınız ama e, insanların bir fikri var. Bu konuyla alakalı rutini oturtturduğunuz takdirde rahatlayacak bir aşk hayatı var ki bu bana kalsa bir Mart'ı bulur. Şubat'tan sonra Mart, Mart'tan sonra şeklinde. E, şimdi iş hayatınızla alakalı zaten yaşadığınız, aldığınız kararlar, yaşadığınız cezalar ya da öngördüğünüz sorunları aşmışsınız, beklemedesiniz, bedellerini ödemişsiniz, önünüzü açıyorsunuz arkadaşlar. Kariyer eviniz bu falın en temiz noktası. Yüreğinizdeki ahtapot olduğunuz, herkesin hayatında, herkesin derdine koştuğunuz, özellikle üç kişi olarak görünüyorsunuz mesela. Hani önümüzü açtık artık rahatladık diyorsunuz. Karada ölüm yok döngüsüne girmişsiniz maşallah. E, ve de aşk hayatıyla alakalı bir kart seçtiğimde bak gelecekten ümidini kesme. Sen bu dar, zor, kötü günlerini geride bırakıyorsun. Sana gelecek umut vaat ediyor. Yani sen bu kişiyle beraberliğini devam ettirirsin. Umut var bu ilişkide, gelecek var bu evlilikte ya da sorunlar çözülmüş, önünüz aydınlık diyebileceğim bir karttır. Anlamı da umut vaat etmektir keza. Rahatladığınız bir döngüye gelirsiniz ama ne diyorum, herkesin sıkıntısı birbirinden bambaşka arkadaşlar. Ya sabır, hayat mücadele gerektiriyor maalesef. İki konunuz var benim bu faldan net anladığım o. Hem aile hem maddi sorunlarınızı iki ay içerisinde büyük mücadeleler ve yorularak tabii ki de ama Armut piş ağzıma düş olmuyor. Hayat kimsenin hayatta yani o armudu ağzımıza pişirerek düşürmüyor arkadaşlar. Tırnağın varsa kaşınıyorsun. Nasıl geçmişteki sıkıntıları aştın? Bunu da aşacaksın. Bunu unutma. O güç sende var, sadece yorgunsun. Bugünlük benden bu kadar. Hep söylüyorum. Falımın sonundaki sohbetlerim sizlerle kurduğum manevi bağla bağlantılı. Hepimizin sıkıntısı, derdi, gamı, kederi oluyor. Hiç kimse de kimseninki uymuyor. Mücadeleye devam etmek zorundayız. Biri yüzünden başınıza ne gelmişse artık eden bulacak bu kavram. Yani bu da değişmiyor. Bu da hayatın kanunu mesela. Kim ne yaşattıysa yaşamadan göçmüyor arkadaşlar. O yüzden siz edeninize beddua etmekle kendinizi negatif besleyeceğinize, umudunuzu yitirmeden geleceğinize bakarak arkadaşlar ayakta durmak zorunda olduğumuzu unutmayın diyorum. Bugünlük benden bu kadar. Dinlendiğiniz, rahatladığınız ve her şeyin gönlünüze göre olduğu bir hafta sonu diliyorum. Ee, bir sonraki açılıma kadar arkadaşlar en büyük zenginliğimiz, başta hastalarımıza bolca şifalar. Sizlere de temennim en büyük zenginliğimiz başta sağlıkla kalın ve hepiniz hoşça kalın arkadaşlar.